Bir sahicilik meselemiz var.
Hı.
Gerçekten hani Halime dedi ki bu saatten sonra Aksaçlıları, Demirbaşları, taşınmazları filan Saadet Partisi bunlarla bir partidir dedi. Birazcık daha geriye giderim. <coughs> Referandumda takındığı tutumla aslında Saadet Partisi bu noktaya gelmişti.
Hı.
Şimdi şey yapmaya gerek yok. Ee, çok teorik meseleleri falan konuşmaya gerek yok. Türkiye'de Saadet Partisi dediğinin bir tabanı vardır ve bu tabanın nerede durduğu bellidir.
Doğru.
Şimdi siz alır bu tabanı C H P'ye yaklaştırırsanız, işte e, geçen hafta gündem oldu. İşte merhum Başbakan Necmettin Erbakan adına verilen ödül töreninde ömrü Necmettin Erbakan'ın siyasi hayatı mücadele etmekle geçmiş olan bir akımın bugünkü temsilcilerini getirir oraya çıkartırsanız o taban orada kalmaz.
Evet.
O sahiciliği yitirmiş olursunuz. Şimdi şöyle bir soru var karşımızda. Ne olacak? Ben çok merak ediyorum. yirmi beş Haziran'da bu ittifak kuruldu. Baraj sorunu da ortadan kalktı. Ama düşünün büyük ihtimalle yani seçim olmadı. Ben bu seçim olmadan bütün tahminleri sevmiyorum. Yanılmış olmaktan dolayı değil, seçmen iradesine saygısızlık gibi geliyor. Daha seçmen sözünü söylemedi.
Hı.
Hani şimdi ona rota biçmek mümkün değil. Öyle anlaşılmasın lütfen ama Demokrat Parti büyük ihtimalle baraj sorununu aştığı halde bir tane bile milletvekili çıkartamayacak. Saadet Parti'den belki yani Konya'da Monya'da hani milli görüşün en kuvvetli, belki ona da bir şey diyemiyoruz. Belki bir tane milletvekili çıkartacak şeyde Konya'da, belki bir tane İstanbul'da. Ben kesinlikle bir elin parmaklarını geçeceğini düşünmüyorum. Ondan sonra sahici bir siyaset varsa bu ittifakın arkasında, bu ittifakı yapan aktörler en başta da Cumhuriyet Halk Partisi'nin yetkili organları, genel başkanından başlayarak e, ellerini, başlarını ellerinin arasına koyup şu soruyu sormaları lazım.
Hı hı. Hı hı.
Biz bu ittifakı niye yaptık? Bu toplumda hem bize taban tabana bu kadar zıt, hem de toplumda, siyasette karşılığı bu kadar azalmış olan bu partilerle niye seçime girdik?
İki vekil için mi?
Ne yaptık biz yani? Derdimiz neydi?
Hı hı. Hı hı.
Bu yürüdüğümüz, bu yaptığımız hamle yirmi dört Haziran'a dair, ondan sonrasına dair Türkiye'ye ne anlatıyordu? Ne ifade ediyordu? Nasıl bir karşılığı vardı? Bunun normalde işleyen bir siyaset için oturulup düşünülüp konuşulması lazım. Ama maalesef geçmiş tecrübeye baktığımızda böyle olmayacağını görüyoruz. Bakın o kadar hani yapay bir ortam var ki karşımızda.
Evet.
Gerçekten bir daha hatırlayalım bu seçim kararının alındığı günü. Şimdi bir şeyi çok tekrarlayınca olağanmış gibi geliyor. iki bin on sekizdeyiz. iki bin yedide Abdullah Gül seçilmesin diye işte Muhtıra'ya giden o süreçte Cumhuriyet mitingleri tırnak içerisinde şu bu filan düzenleyen, bunu gizli kapaklı filan değil, açıktan alenen Abdullah Gül'ün eşinin başörtüsünün bir problem olduğunu alenen ikrar eden bir parti Abdullah Gül'ün çatı adayı
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Olması için çalışıyor.
Ol, olması için çalışıyordu ve olacaktı.
Özde değil, sözde laik ithamıyla beraber.
Yani yani buna Abdullah Gül ben C H P ile yan yana gelmem diye itiraz etmedi ya da C H P ben Abdullah Gül'le yan yana gelmem diye itiraz etmedi buna. Onlar razıydı. İYİ Parti'yi Meral Hanım kendisi olmak istediği için ikna edemediler.
İk, ikna edemediler.
Şimdi yani bu tablonun sahicilikle falan hiçbir alakası yok ve bugün bunu tekrarlaya tekrarlaya normalleştirebilirsiniz. Bugün bunu işte kendi tabanınızı, seçmen kitlenizi Tayyip Erdoğan karşıtlığı üzerinden korkutarak, yani bu korku siyaseti, tabanı korkutarak bir şeylere razı etmek.
Korku bile değil hatta, yani artık o başka bir sıfat hak ediyor yani.
Hayır. Hayır, önceden şey şey vardı yani işte bu iki binlerin başında doksanlarda falan irtica geliyor korkusuyla C H P bu tabanı peşine takar bir yere sürüklerdi.
Evet, evet, evet.
Şimdi Tayyip Erdoğan karşıtlığından peşine takıyor, bir yere sürüklüyor. Tamam, bugün tabanı buna da e, hani diyor ya tıpış tıpış oy vereceksiniz diye itiraz etseler de tıpış tıpış oy verdirttirir hale getirirsiniz. Onda da mesele yok. Abdullah Gül'ü de konuşursunuz ama bunlar da geçmez. Yani yirmi dört Haziran'dan sonra Abdullah Gül'le C H P'nin girmiş olduğu ilişki unutulmaz. Bu artık Türk siyasi tarihine geçti. Hani C H P'nin tarihini anlatırken bir şeyleri sıralıyoruz ya, işte Cumhurbaşkanı diyor mesela şey vardır, e, tezek vardır, yağ, yağ kuyruğu, gaz kuyruğu vardır, zam vardır diye ve bu da geçecek oraya yani.
Hı hı.
Bunlar silinmeyecek. Yani gelelim şeye, Saadet Partisi'ne, yani böyle bir e, aslında mesele şu: AK Parti ve Tayyip Erdoğan Türkiye'de siyasetin ana merkezini, özellikle bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte o önem kazanan ana merkezi öyle bir dolduruyor ki diğer partilere varlık alanı kalmıyor. Diğer partilerde burada bir varlık gösterebilmek için işte biraz kılık değiştiriyorlar, şekil değiştiriyorlar. C H P'nin Abdullah Gül'le yanaşması gibi, Saadet Partisi'nin C H P yanaşması gibi ve C H P yanaşmanın ötesinde bir bir Mayıs fotoğrafı vardı.
Hı hı.
Görmüşsünüzdür onu, izleyicilerimiz de hatırlarlar. Saadet Partisi bir Mayıs yürü-, bir Mayıs yürüyüşüne katılıyor. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın diye bir pankart açıyor. Fakat o pankartta e, şeyler A harfleri anarşizmin işaretiyle.
Hı.
Yani varlık şeyi, e, sebebi, çıkış noktası devlete karşı olmak olan bir akımın, siyasi fikri bir akımın işaretiyle devlet yaşatmaktan bahsediyorsunuz. Yani bu düşmanlık, bu korku siyaseti bakın sizi nereye götürüyor. Yani Saadet Partisi işçi düşmanı değildir ama herkes de bilir ki Saadet Partisi şeye katılmaz, bir Mayıs'a katılmaz.
Evet.
Orası senin alanın değil. Bir tebrik yayınlarsın, resmi bir açıklama yaparsın. Şudur budur, başbakansan resmi görevin varsa çelenk koyarsın anıta, budur. Senin ideolojik kökenin orada değil ama o merkezin dolmuş olması, AK Parti'nin, Erdoğan'ın, Sayın Erdoğan'ın o merkezi doldurması bu partilere bu işleri yaptırıyor.
Evet.